İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ee, yine birlikteyiz. Zaman kaybolmazdayız. Geçen hafta İslam tarihine başlamıştık. Ee, ve altı yüz yirmi iki hicrete kadar gelmiştik. Bugün Mekke'den Medine'ye göçü Profesör Doktor İlber Ortaylı bizlere anlatacak. Hocam, Hazreti Muhammed dönemini geçen hafta konuşmuştuk, başlangıcını konuşmuştuk. Buna asr-ı saadet diyorduk. Bütün bu asr-ı saadet içinde Mekke dönemi, Medeni, Medine dönemi hepsi var mı? Hepsini mi kapsıyor mu?
Hepsi var. Hayatı boyunca Peygamberimizin asr-ı saadet demek mümkün. E, fakat tabii hassaten e, Risalet dönemi, yani kırk yaşında biliyorsunuz peygamberlik vasıl oldu Risalet. Ondan sonra ölümüne kadar bu aşağı yukarı işte altı yüz ondan altı yüz otuz ikiye kadar devam ediyor.
Ölümüne kadar.
Bütün o dönemde etrafında bulunanlara sahabe denir. Yani yüz yüze kendisinden ders alan, dini öğrenen, davranış öğrenen, düşünce öğrenen talihli insanlar, seçilmiş insanlar olarak bakılır bunlara. Orada çok önemli bir özelliktir bu. E, vakalara baktığınız zaman e, normal insan ilişkileri, yöneten yönetilen ilişkileri de vardır. Mesela birisi kavmiyetçilik yapmıştır. Efendime söyleyeyim, Selman-ı Farisi ile bilhassa Bizans'tan gelen bir Müslüman onlara laf etmiş ve çok fena haşlanmış, tedip edilmiş adeta. Efendime söyleyeyim, münakaşalar vardır. Sahabeler mi daha üstün, Evliyaullah mı? Çünkü neticede işte üçüncü Halife Osman bin Affan'ı Kur'an okurken içeri girip evine hücum ettiler diye bir sokak muharebesi var orada adeta. Şehit edenler de yani sahabelerden ona ne buyrulur falan diye. Fakat o tabii çok üstün seçilmiş bir cemiyettir. Ve onların hepsinin şeceresi tutulur İslam tarihinde. Hepsiyle ilgili nakiller toparlanıp bir araya getirilir ve sık sık kullanılır. Bu asr-ı saadettir. Ondan sonraki bütün dönemler artık bunu hoca olarak alıp bu dönemi ona göre devam edecekler.
Bu öğretilere göre. Şimdi altı, geçen hafta bu hicrete gelinceye kadar olan Mekke dönemine göz atmıştık. Şimdi artık Medine'ye geliyoruz.
Mekke dönemi e, tabii çok önemli. Mesela ne dedik orada? Çok kuvvetli iki imparatorluk var. Sasanilerle şeyler, Rumlar, Bizans yani.
Ve bak Bizans lafı kullanılmıyor ilk İslam kaynaklarında, değil mi? Çünkü o zaman niye öyle? Çünkü Romalılar deniyor. Herkes kendini öyle diyor.
Evet, Rum deniyor.
Ona dikkat et.
Oryantalist bir laf mı Bizans?
Bizans çok kötü bir laf. Yani Alman İmparatorluğu'nun imparatorluk iddiasındaki bir camianın batan Bizans'ı şey yapmak için, karalamak için kullandığı bir tabir. Yani onlar yok biz vardık gibisinden bir şey. Şimdi burada mesela Sasaniler girdiler bütün Filistin'e kadar. Hatta oradaki Marşaba Manastırı'nı bile tarumar etmişler. Ve o bölgeyi ele geçirdiler. Ondan sonra Heraklios, İmparator Heraklios tekrar geldi. Hatta Sasanilerin ele geçirdiği mukaddes haçı, İsa'nın çarmıha gerildiği haçı almışlardı. Onlar tekrar geri geldi falan, böyle şeyler de var. Yani hagiografik menkıbevi şey.
Bunların şimdi ana amacı Müslümanlığın yayılmasını mı önlemek yoksa toprak kazanmak mı?
Daha henüz farkında değiller kim Arabistan kıtasında ne oluyor.
Değiller. Hı.
Ondan sonra bir safha vardır. O çok önemli. Bu altı yüz otuz ikiye kadar Medine'de devlet kuruluyor. Medine İbranca bir kelime gene. Eski Semitik'ten kalma bir şey. Ve devlet anlamında geliyor. Devlet. Bugünkü İsrail devletinin adı bile Medina'dır. Yani Cumhuriyet falan değildir. Republik falan kullanmazlar. Medinat İsrail. E, ve bu devlette artık yönetim var. Yani bu işte Hazreti Peygamber'in devlet reisi olduğu bir devlet. Burada kararlar ona göre alınıyor onun etrafında. E, ona göre kurallar oluşuyor. İlk defa açık mescit var. Çünkü Mekke döneminde böyle bir cami, mescit falan olması mümkün değil. Çok açık. E, ilk defa çok rahat bir tedrisat var. Ve artık orada bir savunma gücü oluşturuluyor. Ve orada artık bir mali teşkilat kuruluyor tabii. Orada bir vergi alınıyor. Sadaka falan mefhumu tabii.
Devlet yapısının çekirdeği olur.
Onunla harbe giriliyor. Burada uzun uzun üzerinde duracağız. Dur, durmak durumunda değiliz tabii. Bedir Cengi var, Hendek Cengi var. Hudeybiye Barışı var. O barış bir mütarekedir Mekke ile. Ve onun üzerinden o arada daha henüz Mekke alınmadan Müslümanların Mekke'ye gidip hac farizelerini yerine getirmeleri söz konusu. Bu tabii henüz putperestlerin önünde olan bir Kabe'yi Müslümanların kendi usulünce tavafıdır. Ama bu bir mütareke dönemidir.
Açık seçik bir ibadet değil yani.
Hepsi de evet, sonra mesela orada tabii size söylemiştik, geçen sefer bahsetmiştik gene Beni Nadir, Kaynuka gibi e, Yahudi topluluklar var. Bunlar karşılar aslında bir dönemden sonra Müslümanların tabii orada serpilmesine.
E, çünkü eski Medine ile geçiniyorlar. Yani Ensar takımıyla. Ama bir muhacirin geldi şimdi ve onlar yeni bir dinle geliyor. Bu bir vahdet dini. Bakıyorlar ki kendi söyledikleri, kendi bildikleri şeyler, kendi itikadına yatkın ama yeni bir şey. Çünkü Musevilik bir kavmin dinidir esasında. Yani seçilmiş kavmin dinidir. Bu universal, beynelmilel mesajlı bir şeydir. Değil mi? Çok önemli. Şimdi orada tabii ki bir şüphe başlayacaktır. Önce bir diyalog, bir çatışma, ondan sonra başka şey. Şimdi burada asayiş diye bir şey söz konusudur. Yerlilerin uymadıkları görülür zaman zaman. Bütün bu uzun çatışmaların ortasında bir devlet yönetimi söz konusu. Asır boyu tamamıyla devletin dışında teşkilatlanan. Ondan sonra da gene gel gitli bir asırla ancak beşinci asır sonunda, yani tarih öyle görülüyor, bir devlet dini olan, yani aslında ayrı, kilise ayrı, devlet ayrı bir dinle, o sloganlarla, o görüşle, o bakışla, o metotla anlayamazsınız. İslam devletini, İslam cemiyetini anlamak için yapılacak en önemli şey İslam tarihinin bizzat kendisine bakmaktır. Ve ona baktığınız ölçüde de bütün bu dünyanın içine giren toplumların, devletlerin felsefesini anlarsınız. Bu çok önemli bir şeydir. Buna bakmadan anlamak mümkün değil. Onun için bu dönemi iyi bilmek gerekir diyorlar ve doğrudur. Ben mesela okuduğum zaman eski dil tarih diyorum ona. Orada İslam tarihi diye ayrı bir ders vardı bütün tarihçilere. Yani bunlar Arabist olsun olmasın konuluyor. Efendim çok dindarlık dolayısıyla konmuş, hiç zannetmiyorum. Çünkü fakültenin kurulduğu dönem, işleyişi biliyorsunuz. Yani tamamen böyle çok aşırı laik bir dönemde olan bir şey ama demek ki orada yaklaşım doğruydu. Yani herhangi bir İslam ülkesinin tarihini bilmek için o tarihi bileceksiniz.
Onu bilmeden üstüne nasıl yapabilirsin tabii.
Yani oradaki esasların hakim olması gerekir. Şimdi bu böyle bir ortamda bir artık İslam devleti var orada, Medine, ve bu tanınıyor. Çünkü Suriye'ye gidip gelen kervanlar, güneyden gelenler buraya uğramak zorunda. Yatrib daha mutedil bir şehir ve yol üzerinde Medine. Bugün de biliyorsunuz bunu. Sevimli bir şehir aslında. Mesela Türkler Arabistan'da genellikle orada yaşarlar. Mekke'den çok orada otururlar. O önemli bir e, konu. Ve etrafla ilişki başlıyor.
Etrafla ilişki başlıyor. İşte biliyorsunuz.
Siyasi ilişki.
Koptların başpiskoposuna yazılıyor. İşte Sasani İmparatoruna, Şahinşah'a yazılıyor. Roma İmparatoruna mektup yazılıyor. Dine davet ediliyor falan. Bunlara cevap veriliyor. Tabii verilen cevap herhalde müsbet olmayacaktır ama bir yandan da bu dinin nasıl olduğunun anlaşılmaması söz konusu.
Hayır.
Yani millet diyor ki bu Yahudiliğin bir sapması mıdır? Hayır diyorlar. Çünkü Yahudi değiller. Efendim bu bir Hristiyanlığın bir kendine göre bir yorumu mudur diyorlar. O da bir vakit geçiyor doğrusu anlayana kadar. Çünkü belli işte vahdet dinlerinin kendi içindeki kültürü. Zamanımızın oryantalizminde bile gayet garip yorumlar görülür. Mesela üzerinde pek durmadım ama Brockelmann'ın sorusu anlayana kadar. Çünkü belli işte vahdet dinlerinin kendi içindeki kültürü. Zamanımızın oryantalizminde bile gayet garip yorumlar görülür. Mesela üzerinde pek